Merhaba e, sevgili izleyicilerimiz, özellikle staj mağdurlarımız ve aynı zamanda E Y T bekleyen, özellikle e, doksan dokuz sonrası girişleri olanlar, E Y T'yi bekleyen sevgili izleyicilerimiz. Şimdi bakanlığımız e, önümüzdeki geçen günlerde e, bu konuda çok büyük bir talep var. Malum biliyorsunuz işte e, özellikle işte dernekler kuruldu, bu konuda e, insanlar örgütlendi. İşte biz de bu konuda özellikle bizim stajımız sayılsın, biz mağduruz işte veya E Y T'ler siz doksan dokuzu doksan dokuz öncesini yaptınız ama doksan dokuzdan sonrakiler ne olacak veya doksan dokuz ile iki bin sekiz arasındaki, ki bu rakam çok ciddi bir rakam bu arada. Hani anayasadaki eşitlik ilkesi gereğince hani biz ne zaman emekli olacağız ya da bizim için ne yapmayı düşünüyorsunuz gibi toplumdan çok ciddi sesler geldi. Tabii doğal olarak da hükümetin şu anda uğraştığı, planladığı ekonomik sürecini yönetirken bu taleplerinin ne kadar olduğunu da biliyor üç aşağı dört yukarı ve talepleri bundan faydalanacak olan sosyal güvenlik şemsiyesi içerisindeki insan sayısını da biliyorlar. Tabii burada bunu belirlerken de bunun maliyetini karşılamakla bunun hukuki boyutunu tartışmak ayrı bir kavram. Evet, hukuki bir boyutunda e, özellikle stajlarla ilgili bir staj zorunluluğu, Bakan Bey'in söylediği gibi bir staj zorunluluğu var ama bu staj zorunluluğuna ilgili bu insanlar emek harcadılar, bir çaba harcadılar. Evet, e, Milli Eğitim Bakanlığımızla ilgili protokoller gereğince bunu yapıldı ama e, işte hatırlayın geçen haftalarda bir genç bir kardeşimiz e, staj yaptığı yerde neredeyse hayatını kaybedecekti. Hiç oradaki işverenlerin duyarsızlığı nedeniyle. Yani şunu anlatmaya çalışıyoruz. Evet, bu vaka var. Bu vakanın bir şekilde çözülmesi lazım. Bir yanda da bir de malum biliyorsunuz bir E Y T söz konusu. Ha, yeni bir E Y T çıkarılır mı çıkarmaz mı? Bu tabii ki uzun uzun tartışılması gereken bir konu ama yeni bir sosyal güvenlik hukuku en azından bu tür e, kitlelere şunu söylenmesi lazım. Biraz sabredelim. İşte ekonomik verilerimiz iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi dengelerimiz oturacak. Bu süre içerisinde e, artık tekrar bir e, şey hazırlanması gerekiyor. Bir sosyal güvenlik e, hukuku anlamında yeni sosyal güvenlik protokolünün düzenlenmesi gerekiyor. E, ve bununla ilgili yasal düzenlemeler yapılırken bunlarla ilgili de bir geçiş olabilir mi? Burada kapıyı tamamen kapatmamak lazım. Özellikle doksan dokuz sonraki emeklilerle ilgili. E, ve yani işte burada bu işin hukuki boyutu şöyledir demekle ya da bu böyledir demekle bu beklentileri, e, toplumdaki oluşan bu beklentileri e, ekarte etmek zor gözüküyor. O yüzden e, belli bir süreçte, belli bir olguda veya yine işte bu şekilde aktörlerin bu konuda bu işi çok sıkı tutmaları gerekiyor ve yine kamuoyu oluşturmaları gerekiyor. Bunlar ne kadar çok oluşursa muhtemelen bu sorunu çözüm. Çünkü siyaset insanların problemlerini çözme alanıdır. Ama öyle ama böyle çözeceksiniz bir şekilde. Bunun bir alternatifi var. Efendim şu şöyledir demekle ya da bu böyle demekle kapatmak çok sağlıklı gözükmüyor. O yüzden e, ben Bizi izleyen bu mağdur veya bu haklarını almaya çabalayan kardeşlerimizin çabalarının mutlaka bir şekilde desteklenip bir şekilde sorunların çözülmesi taraftarıyım. Çünkü sonuç itibariyle demin dediğim gibi bir sosyal hukuk içerisinde, sosyal güvenlik içerisinde bir sisteme dahil olmuşlar ve bu sistemin artılarını ve eksilerini planlayarak, ki bazen beş yılı planlayamıyoruz, bazen on yılı planlayamıyoruz ama bu planlardan, ki bu planın içerisinde devletin de olduğunu unutmayalım. Çünkü devletin çıkardığı yasalarla veya sosyal güvenlikle ilgili bir takım işlemlerle ilgili zaman içerisinde farklı sonuçlar elde edilebiliyor. İşte bakın, en düşük emekli maaşından bahsediyoruz. Eğer normal bir sosyal güvenlik sistemi içerisinde olmuş olsaydık ya da yıllara göre enflasyon oranlarının çok farklı olmamış olsaydı bunları şu anda e, muhtemelen çok daha iyi maaş alacaklarını öngörebiliyoruz. O yüzden <clears throat> bu mağduriyetinin giderilmesi gereken yer yeni siyasettir. Bunu da belirtmek isteriz. O yüzden e, bu konuda sizin yardımlarınızla olmaya e, devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.